Balık avı, doğayla baş başa kalmanın ve sabır ile beceriyi birleştirmenin mükemmel bir yoludur. Bu video, balık avına yeni başlayanlar için hazırlanmış 20 temel öneriyi kapsamaktadır. İster göl kenarında, ister nehirde ya da denizde olun, bu ipuçları avınızı daha keyifli ve başarılı hale getirecek. Balık avına çıkmadan önce doğru ekipmanı seçmek esastır. Başlangıç olarak bir olta kamışı, makara, yem ve çeşitli boyutlarda iğneler edinin. Ekipmanınız suyun türüne ve avlamayı hedeflediğiniz balık boyutuna uygun olmalıdır. Avlamayı planladığınız balık türlerini tanımak, hangi yem ve teknikleri kullanacağınızı belirlemenize yardımcı olur. Her balık türünün davranışı farklıdır ve bu bilgi avınızı optimize eder. Doğru yemi kullanmak, avınızın başarısını doğrudan etkiler. Canlı yemler genellikle en etkilidir ancak suni yemler de özellikle bazı türler için mükemmel sonuçlar verebilir. Deneyimlerinize göre yem seçimini zamanla geliştirin. Bazı balık türleri günün belirli saatlerinde daha aktiftir. Genellikle şafak ve alacakaranlık saatleri balıkların en hareketli olduğu zamanlardır. Bu saatlerde suya olta atmak veriminizi artırabilir. Her bölgenin kendine özgü balıkçılık yasaları vardır. Bu kurallara uyum sağlamak, sürdürülebilir bir ekosistem için önemlidir. Av limitleri, boy sınırlamaları ve belirli balık türlerinin avlanma mevsimlerine dikkat edin. Balık avı için çıkacağınız günün hava durumunu kontrol etmek hazırlıklı olmanızı sağlar. Ayrıca bazı balık türleri belirli hava koşullarında daha aktif olabilir. Balıkçılıkta kullanılan düğümler, olta takımınızın sağlamlığını ve işlevselliğini belirler. Temel düğümleri öğrenmek, ihtiyacınız olduğunda hızlı ve etkili bir şekilde olta kurmanıza yardımcı olur. Balık avı, sabır gerektiren bir aktivitedir. Balıkların yeme gelmesini beklerken sabırlı olmak ve doğanın tadını çıkarmak av deneyiminin ayrılmaz bir parçasıdır. Su kenarında güvenlik önlemlerini almak olası kazaları önler. Can yeleği giymek, kaygan yüzeylere dikkat etmek ve her zaman bir yetişkinin gözetiminde olmak özellikle çocuklar için önemlidir.
Hava koşullarına uygun giysiler giymek, konforunuzu ve güvenliğinizi artırır. Su geçirmez giysiler, güneş koruyucu krem ve şapka gibi koruyucu ekipmanlar gün boyu rahat etmenizi sağlar. Su derinliği, akıntının gücü gibi faktörler hangi balıkçılık tekniklerinin kullanılacağını belirler. Ayrıca bu faktörler yem ve iğne seçiminize de etki eder. Yerel balıkçılar, bölgenin su koşulları ve balık türleri hakkında değerli bilgiler sağlayabilir. Onların tecrübelerinden yararlanmak av veriminizi artırabilir. Her avınızı bir günlükte kaydetmek, hangi tekniklerin işe yaradığını veya hangi alanların daha verimli olduğunu anlamanıza yardımcı olur. Bu bilgiler, gelecekteki avlarınız için değerli bir kaynaktır. Av sonrası ekipmanınızı temizlemek, malzemelerinizin ömrünü uzatır ve her zaman en iyi durumda olmalarını sağlar. Tuzlu su balıkçılığından sonra tatlı su ile durulamak özellikle önemlidir. Su yüzeyindeki dalgalanmalar balıkların yerini ve aktivitesini gösterebilir. Ayrıca su altından gelen sesler yemlerinize yaklaşan balıkları işaret edebilir. Balık bulucular, su altı kameraları gibi modern teknolojiler, su altındaki durumu daha iyi anlamanıza ve balıkların yerini tespit etmenize yardımcı olur. Bu aletler özellikle büyük göl ve denizlerde avantaj sağlar. Doğaya saygılı bir balıkçı olmak, atıklarınızı doğru şekilde bertaraf etmek ve ekosistemi korumak anlamına gelir. Çevre dostu uygulamalarla balıkçılığı sürdürülebilir hale getirebilirsiniz. Farklı balıkçılık teknikleri denemek, hangi yöntemin sizin için en etkili olduğunu keşfetmenizi sağlar. Bu, tecrübenizi artırır ve farklı durumlara uyum sağlamanıza yardımcı olur. Acil durumlarda ne yapılması gerektiğini bilmek, olası yaralanmaların önüne geçer ve güvenliğinizi sağlar. İlk yardım çantasını her zaman yanınızda bulundurun. En önemlisi, balık avının tadını çıkarın. Bu aktivite, doğayla iç içe olmanın ve stresten uzaklaşmanın harika bir yoludur. Arkadaşlarınızla veya ailenizle kaliteli zaman geçirmek için mükemmel bir fırsattır.
Balık avı, doğa ile iç içe olmanın ve sabır ile beceriyi birleştiren mükemmel bir hobidir. Umarız bu öneriler, balık avı maceralarınızı daha keyifli ve verimli hale getirir. Şimdi, doğru ekipmanınızla, doğru bilgi ve biraz sabırla harika bir av deneyimi sizleri bekliyor. Bol şans!